Tarımda sorunlar katlıyor. Çiftçi girdi maliyetleriyle üretimle zorlaşırken iklim değişiklikleri de çiftçinin verim kaybına önemli ölçüde etkiyor. Son günlerde Trakya'da görülen, özellikle ayçiçeğine zarar veren tırtıl istilası önümüzdeki süreçte olabileceklerin de habercisi. altı yüz on dokuz zararlı bitkisel üretim için sorun oluşturuyor. Bu zararlılar dönem dönem bulundukları bölgede büyük ürün kayıplarına neden oluyor. Süne zararlısı daha önce kamu eliyle mücadele edilirken çiftçilere bırakılmasının ileride yaratacağı sıkıntılar da olabilir. Güneydoğu'da çekirge istilası, Çukurova'da, Akdeniz'de Akdeniz sineğinin bahçe ürünlerine verdiği başta narenciye olmak üzere zarar, domates güvesinin Antalya bölgesindeki üreticinin başına bela olması, gelecekte bitkisel üretimdeki sıkıntıların önemli habercisi. İklim değişiklikleri nedeniyle bazı zararlıların popülasyonunda artış yaşanırken bunlara karşı yeterli mücadele ilaçlarının olmaması da farklı sorunların hızla yayılmasına neden oluyor. Ayrıca tarım zehirlerinin kullanılırken dikkat edilmemesi durumunda doğaya verdiği zararlar da dikkate alındığında tarımın çok yönlü sorunlarının çözümü için bilginin ve bilimselliğin önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Gıda güvencesini sağlayan gıdanın üretim aşamasında başlayan doğru ve düzenli üretimi. Bu bağlamda Trakya'daki tırtıl salgını bizim bu bağlamda üreticilere daha çok desteğin verilmesi gerektiğini ve sorunun çözümünün de Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sıkı kontrol ve takibinde olduğunu bir kez daha gösterdi. Çiftçimiz ürettiğinden kazanamıyor. Ayrıca oluşan bitkisel kayıplar nedeniyle de sıkıntıları katlıyor. Bu nedenle mutlak surette altı yüz on dokuzu saptanmış bitkisel zararlılarla ilgili mücadeleler artırılmalı ve bu konuda bilinçli tarıma yönelik çalışmalar da daha kapsamlı olarak genişletilmelidir.